Evet, havai fişeklerle sonsuza kadar evet diyoruz Sayın Başkanımıza. Teşekkür ediyoruz. Yerel kalkınmanın yerel mimarı, dünya liderimiz, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın
Bayrak dalgalanıyor Kozan'ın kalesinde. Kazım Özgan başkanım halkının.
Çiçeği burnunda ilçe başkanımız, hoş geldiniz diyorum. Tüm
İlçe Başkanımız Sayın Avukat Yusuf Bilgili sizlere hitap edecek.
Terör belası. Allah'a şükür orada askeri yönüyle de çok kararlı bir mücadele yürütüldü ve
Başkan adayı Mimar Kazım Özgan sizlerle.
Onları bir alkışlar mısın? Eyvallah. Ee, iki bin dört yılında bize vekalet verdiniz. Bu mahalleyi gezerken şunu istediler. Başkanım, koku var, sinek var, toz var, bizi kurtar. Biz bunu istiyoruz. Hatta toz değil de altyapı. Allah şükürler olsun. Şimdi gönül rahatlığıyla yüzüne bakabiliyorum. Çünkü altyapımız bitti. Yani bu geldiğimiz Şamlıoğlu Caddesi topraktı. Konvoyla gittiğimiz zaman hakikaten toz olurdu. Ondan önce de altyapıydı. Buna şükür bitirildi. Bu derenin ıslahı geliyor inşallah. Bu köye kadar hem asfaltı hem de altyapısı devam etti. Karşılar devam etti. Köy var demiyorum, oraya doğru gidiyor diyorum ben. O da olacak inşallah. Hemen orada. <laughs> İnşallah o da olacak çünkü planlama yapıyoruz. Derenin ıslahı, sonra karşıya bir park yaptık. Öbür tarafta var. İnşallah onu daha bitirmedik ama tamam, o da bitecek. Cumhuriyet'te ilk defa başbakan belediye giriyor. Ve bizim başbakan bu dönemde giriyor. Bu onuru hep yaşadık. Ben destan yazan Kozan halkına teşekkür ettim. Bunlardan birinin destan yazan Ağlıboğaz'ı, Ağlıboğaz'a teşekkür ediyorum. İnşallah otuz Mart'ta da yazacaksınız. Ben ona inanıyorum. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Ablatur Milletvekilimizdi.
Bu TOKİ'leri yaptıran Çanaklı, Güneri, ee, Tavşantepe, şu anda orada oturanlar iki yüz elli lira ev sahibi oldular. Kira öder gibi ev sahibi oldular. Bu projenin mimarı Abdullah Torun'du. O zaman ilçe başkan, başkanımız Abdullah Avcı'ydı, ben vardım. Daha önce de Veli Bey vardı. Bizi aradı. Başkan dedi, TOKİ yapalım Kozan'a. Olur dedim, yer buldum, yer buldum, yatırıma girdim. üç dört ay sonra TOKİ aradı. Orada mühendis bir arkadaşım vardı. Mesut Özaslan diye, Sivaslı. Dedi ki proje devam ediyor, sorun yok. Ee, yalnız milletvekili burada dedim. Kim dedim? Abla Torun. Ne kadar mutlu olduğumu hakikaten burada ifade edemem. Cidden söylüyorum. Bir milletvekilinin mutfağa gitmesi, yani o mühendis çalışan mutfaktır. Orada yapılır yemekler. Bu adam da orada çalışıyordu. Şu anda bu adam belediye başkan adayı. Bu adam adam gibi adam. Büyükşehir'de de inşallah ışığı yakın. Kozan'da da yakın ki o muhalefet korksun. Yıllarca Kozan'ı geri götürdünüz. Biz on yılda belli noktaya getirdik, ödüller aldık. İnşallah şu üçüncü dönemde de Kozan Kalesi geliyor. Orada da film platoları, müzeler, orada da çay bahçeleri inşallah. Bunlar hep daha önce hayal diyorlardı, gerçekleşti. Bu da hayal değil. İnşallah bu da gerçek olacak. Atatürk Parkı'nın devamı, bu dere ıslahının yanlarına yürüyüş yolları, çok daha güzel Kozan'la siz önümüzdeki yıllarda buluşacaksınız. Ben inanıyorum. Allah hepinize razı olsun, katılan kardeşlerimden, hanım kardeşlerimden, beylerden, emeği geçenlerden. Varsa mührü lambaya vurun. Türkiye aydınlansın. Kozan aydınlansın. O başbakana siz güç verdiniz. Dimdik hem Türkiye'de hem dünyada dursun. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizden gurur duyuyorum.
Ömür boyu evet, Kazım Özgan'a evet, evet diyoruz.